Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla Nebe Suresi, şeytan Allah'a sığınırım. Birbirlerine hangi şeyi sorup duruyorlar diyor. Ahir zaman neyi soruyorlar? Ya Mehdi çıkacak mı? İsa Mesih inecek mi? Kıyamet ne zaman kopacak? Dabbetül arz çıktı mı? Duhan zuhuru oldu mu? Bak birbirlerine hangi şeyi sorup duruyorlar? O büyük haber mi diyor Allah. O büyük haber ne? Kıyamet. Başka ne olur? Mehdi'nin çıkışı, İsa Mesih'in inişi. Ki kendileri hakkında anlaşmazlık içindedirler. Ya bir türlü işte Mehdi çıkmayacak. 300 yıl önce çıktı. Ya 300 sene sonra çıkacak. Şahsı manevi olarak çıkacak. Hayalet olarak çıkacak. Ki kendileri hakkında anlaşmazlık içindedirler. Kıyamet içinde böyle. Yok kıyamet olmayacak. Yüzyıllarca yıl var gibi. Hayır diyor Allah bak. Pek yakında bileceklerdir. Yine hayır, pek yakında bileceklerdir. Biz de diyoruz en fazla bir 10 yıl. Sura üfürüleceği gün diyor Allah 18. ayette gün artık dalga dalga geleceksiniz. Rüzgar gibi insanlar geliyorlar. Dalga dalga geleceksiniz diyor Allah. İşte bu da çok acayip.
Evet.
Dalga dalga geleceksiniz. O sırada gök açılmış ve kapı kapı olmuştur. Bulutlar kalkıyor. Kapı kapı olmuştur diyor gök Cenab-ı Allah. Dağlar yürütülmüş artık bir serap olmuştur diyor Allah. Bu çok manidar, serap görüntü demektir. Dağlar yürütülmüş, erimiş, kaybolmuşlar. Gerçekten cehennem bir gözetleme yeridir. Taşkınlık edip azanlar için son varış yeridir. Açıkça Allah'ın varlığını bildiği halde samimiyetsizce inkar edenler için son varış yeri. Bütün zamanlar boyunca içinde kalacaklardır. Trilyonlarca sene. Bitmiyor. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bütün zamanlar boyunca diyor Allah. Orada ne bir serinlik tadacaklar ne bir içecek. Kaynar sudan ve irinden başka.